İmanı korumak ve imanlı ölmek için sabah namazının sünneti ve farzı arasında okunan dua. Ya Hayyu, Ya Kayyum, Ya Bedi'as semavati vel ard, Ya Zel Celali vel İkram, Es'elüke en tühyiye kalbi bi nuri marifetike ebeden. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, ey Hay ve Kayyum, ey Celal ve İkram sahibi, ey göklerin ve yerin yaratıcısı olan Allah'ım, senden ebediyen kalbimi marifetinin nuruyla diriltmeni isterim. Ey Allah'ım, ey Allah'ım, ey Allah'ım. Faziletleri Şeyh Muhammed Et-Tirmizi Rehimehullah buyurmuştur ki, Allahu Teala Hazretlerini bin kere rüyamda müşahede ettim ve ona, Ya Rabbi, ben imanımı kaybetmekten korkuyorum dedim. Allahu Teala da bana sabahın sünneti ile farzı arasında bir kere bu duayı okumamı emretti. Bir rivayet bu dua üç defa okunmalıdır. Bu duaya devam edildiğinde kalbine nurlar inmeye başlar. O kimse Allahu Teala hakkında hiç kimsenin bilmediği marifet ve bilgilere sahip olur. O kimse Allahu Teala'nın izniyle imanlı olarak ölür.